Herkese merhaba. Bugün size benim de çok sevdiğim bir çorba olan pirinçli bir un çorbası tarifi vermek istiyorum. Gerçekten harika oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen tarifimize geçelim. Tenceremizin içerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekliyoruz. Toplamda 3 yemek kaşığı kadar un kullandım. Burada arkadaşlar önemli olan unumuzu iyice kavurmak. Toplamda 3 yemek kaşığı kullandım. Burada dikkat etmemiz gereken olay unumuzu çok iyi kavurmamız gerekiyor. Ama diyorsanız ki benim çok kavuracak zamanım yok. Beyaz bir renkte çorba olur, onu size söyleyeyim. İçine biraz da benim yaptığım gibi salça katabilirsiniz. Burada birazcık su koyuyoruz arkadaşlar. Soğuk su koymamız gerekiyor. Güzelce topladı. Şimdi suyumuzu koyduktan sonra iyice karıştırmamız gerekiyor. Buna çok dikkat edelim. İyi karıştırmazsanız topak topak olacaktır. Ama güzelce kaynayana kadar karıştırmanız gerekiyor. Güzel karıştırırsanız bu şekilde benim yaptığım gibi olacaktır. Hiçbir şekilde topaklanma olmayacaktır içerisinde. Toplamda 6 su bardağı kadar su koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da salça koydum. Ben salçayı çok yakıştırıyorum. Ben salça koymak istemiyorum diyorsanız o da sizin tamamen zevkinize kalmış bir durum. Burada yarım çay bardağı kadar pirincim var. Onu da ekliyorum. Pirinç çok yakışıyor. İstemezseniz pirinç de koymayabilirsiniz. Şimdi bu işlemden sonra tuzumuzu damak zevkimize göre ekleyip kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor. Çünkü altı sarabilir. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısın, bir 15 dakika daha pişirin. Daha sonra servis edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.